Kuklacı, Kalender, Yıldız, Part üç. Benim sonatım. Kuklacı, son itirafımdır geç kayıtlara. Şark çıbanı görmüş yüzümde, en kadim konuk olsa da hüzün. Ben kimseye ağlamadım ömrümce. Bana da ağlamasın canlar esafa. Ne var ki dünyada insan ve eşya yalnızca. Yalancıyız kuklacı, mektuplar, şarkılar kadar. Ay düşer gölgemize, günahtır akşamlarımız. En sevdiklerimizden alırız en çok acıyı. Kederle sınanırken en coşkun çağımızda. Utangaç, katiller gibi yer ömrümüzü. Sevdalısı olduğumuz kızıl şafaklar. Kaç kez yola çıktım sevmek fikriyle. Sakıt ve meczup bir keşiş gibi. Kendimi unuttum o yerde. Yadigar bırakıp tüm urbalarımı. Mavinin mavisi sanıp ardınca yürüdüğüm. Şu ölü kadın var ya kuklacı. Gözleri karanfil. Tanırım onu çok eskilerden. Yüreği mühürlü bir annedir o şimdilerde. Ona bir kez olsun söyleyemedim gençliğinde. Gözlerinde öldüğümü kaç kere. Mahzenimde şarap, ruhumda ızdıraptı. Ben uzun bir lal idim, o kısa bir hayal. Çaldılar kuklacı, düşlerimde büyüttüğüm o hüzzam sevgiliyi. Ki bir sır bilirdim onu. Kimselerin bilmediği ince, uzun, esmer bir sır. Kim çaldı kuklacı?
Garip ve seyli sırrımı kim? Kuklacı son kez vursun boynumu acemi cellat. Söz, yeniden doğmayacağım, yoruldum artık. Yükü kaygı olan pervaneye ne denir? Topla hatıraları, askıda kalsın melal. Kahır yok, sitem yok, pişmanlık hiç. Suya yenik düşen bir gül olacağım. Söz.